Yukarıdaki şekilde A D uzunluğu x kaç santimetredir? A B D dik üçgeni ile A D C dik üçgenlerinin yükseklikleri aynı olduğundan alanları oranı tabanları oranına eşit olmalıdır. Alanlar bire dört oranında ise tabanlar da bire dört oranında olacağından bu uzunluklar y ve dört y olacaktır. A B C dik üçgeninde hipotenüse ait yükseklik bulunduğundan Öklit'in yükseklik bağıntısına göre x kare eşittir y çarpı dört y'den x kare eşittir dört y kare ise x eşittir iki y olacaktır. A B D dik üçgeninin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısıdır. Y çarpı iki y bölü iki eşittir bir ise y eşittir bir santimetre olmalıdır. O halde x eşittir iki y olduğundan x'in değeri iki santimetre olacaktır. Cevap C seçeneğidir.